Every day. Oh, let fear be the guide of our love, the guide of our love. I take it easy, I take it slow, I take a bow, I let you go, let you grow. Be together, being apart. It's just idea, just idea. It's just idea, just thinking about.
Harika bir hava ama değil mi?
Abi hava bundan daha iyi olamaz. Muhteşem bir spor havası. Ve rota da gerçekten çok güzel. Zemin çok güzel.
Evet, çok anlamlı. Zemin harika, tam bir MTB.
Oo! Manzarayı görüyor musun?
Evet ya, çok güzel ya.
Bak şurada duralım bir.
Şuradan çok güzelmiş manzara. Wow.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Conk Bayırı'ndan başladık.
Aha.
Bigalı Köyü zaten ileride gözüküyor. Yaklaşık bu patikadan 6 kilometre. Şu tabii tam tam karşıda ufak bir köy var.
Şu tarafta değil mi?
O meşhur Bigalı Köyü.
Aha.
25 Nisan günü Mustafa Kemal Atatürk'ün de 50. Alayı karargahından kaldırdığı köy aslında. Bu bizim geldiğimiz rota aslında Vefa Yürüyüşü adlandırılan ve Biga'dan Conkbayırı'na giden bir 6,5 kilometrelik bir yürüyüş rotası.
Aha.
Biz Conkbayırı'ndan Bigalı'ya tersten bunu dağ bisikletiyle yapacağız.
Ya şurası Çanakkale Boğazı değil mi?
Evet, Çanakkale zaten yavaş inerken Çanakkale Boğazı'na o meltem gelecek bize. O deniz kokusunu alacağız. Sonra o muhteşem köye gideceğiz.
İki yerden gözüküyor. Bir şuradan, bir de sağ taraftan.
Evet.
Burası da artık zaten Ege'ye çıkış. Burası da Marmara Denizi'ne doğru gidiyor. Hani rotayı herkes anlasın diye söylüyorum.
Zaten İtilaf Kuvvetleri'nin ana noktası da bu. Conkbayırı'na çıkıp bu boğazı görüp boğazı kesmek aslında. Yani buranın stratejik önemi de bu.
Conk Bayırı'ndan her yeri görüyorsun. Öbür taraftan baktığında Suvla'yı gördük.
Tabii anafartaları görüyorsun.
Evet, o Ocean Beach dedikleri yeri gördük.
Aynen, aynen kuzey sahilini görüyorsun.
Hemen solumuz altımızda Anzak koyu var.
Evet.
Buradan baktığımızda da Çanakkale Boğazı'nı görüyoruz. Gerçekten çok stratejik bir yer. Ama bir yandan da cennet bir yer. Şu doku da muhteşem. Hadi o zaman devam edelim.
Tamam.
İleride büyük bir tırmanış var. Orada zorlayacak biraz bizi ama bence değecek bu rota için.
Evet, hak edelim. Zaten ağırlıkta inişti bundan öncesi.
Evet.
Başladık tırmanmaya.
Evet, tırmanıyoruz. Birazdan nabız gösterecek kendini.
<laughs> Nabız anında artmaya başladı, anında.
Evet.
Yalnız gerçekten muhteşem bir rota ya.
Harika.
Yani dedim ya, tarihi ayrı, duygusallığı ayrı, şeyi ayrı, doğal dokusu ayrı, hepsi ayrı güzel ve özel.
Kesinlikle. Vites düşürüyorum durmadan. Ah.
Yalnız Gökhan, bu tarih gerçekten çok güzel ya.
Kesinlikle.
İnsanlar bu tarz tarihleri doğa seyahatleri için değerlendirmiyorlar ama aslında Eylül, Ekim hatta Kasım doğa seyahatleri için müthiş.
Ya şöyle söyleyeyim. Gelibolu Yarımadası için bence bir mevsim, sıkıntılı bir mevsim yok. Yani çok rüzgarlar olmadığı sürece bu yarımadada her türlü aktivite, her türlü tarihte yapabilirsiniz.
Evet.
Trekking, yani doğa yürüyüşü olsun, hiking olsun, yüzme, dalış, bisiklet.
Ya bu arada buranın yağmurunu da yaşadık.
Evet ya, müthişti.
Burası şehrin yağmuru gibi, metropolün yağmuru gibi değil. Burada yağmur da çok keyifli.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ben mesela doğruyu söyleyeyim, İstanbul'da evimde yağmur olduğu zaman sevmiyorum. O trafik tıkanıyor, her yer çamur oluyor falan.
Burada ise doğanın kokusunu hissediyorsunuz.
Evet.
Kekiği kokuyor, çamın kokusu bambaşka.
Burada muazzam oluyor. Gerçekten çok farklı yani.
Kesinlikle.
Doğadaki yağmurla şehirdeki yağmur çok farklı.
Evet, şimdi hafif bir ana yola doğru çıkıyoruz.
Aa evet, asfalta birleşiyoruz.
Sağımızda Kocadere köyü kalacak. Tarihi bir köy. Sol tarafa biz Bigalı'ya doğru rotaya devam edeceğiz.
Tamam. Biz...
Oo, keklikleri gördün mü?
Evet. Tamam, biz Kocadere'ye değil Bigalı'ya dönüyoruz sola.
Evet, sola dönüyoruz buradan.
Tamam. Takip ediyorum seni.
Take it easy, I take it slow, I take a bow, I let you go, let you grow. Being together, being apart, it's just idea, just idea.